Evet arkadaşlar, sıra geldi embriyonik gelişim konusuna. Şimdi arkadaşlar embriyonik gelişimi aslında biz iki tane evreden oluşturuyoruz, tamam mı? Birincisi bak embriyonik evre var. Bir de ne varmış? Fetal evre var. Embriyonik evre arkadaşlar, embriyonik evre bu birinci hafta ile 8. hafta arası sürüyor. Tamam mı? 8. haftadan tamam mı? Doğuma kadar, tamam mı? Doğuma kadar ki doğum ne zaman oluyor? Yaklaşık 38. hafta oluyor, tamam mı? Bu arada geçen sürede ne deniyor arkadaşlar? Fetal evre deniyor, tamam mı? Şimdi arkadaşlar embriyonik gelişim neyle başlıyor? Zigotun oluşmasıyla başlıyor. Bakın zigot oluştu, değil mi? Ve zigot oluştuktan sonra hızlı mitoz bölünmelere başlıyor. Bak zigot oluştu ve zigotun oluşmasıyla artık ne başlıyor? Hızlı mitozlar başlıyor. Ve zigottan sonra ikili, dörtlü, sekizli, 16'lı, 30'lu derken böyle bir hücre yığını oluşuyor mu? Oluşuyor. İşte zigotun hızlı bölünmesiyle oluşan bu ilk evreye biz ne diyoruz arkadaşlar? Segmentasyon evresi diyoruz. Ve zigotun bölünmesiyle oluşan her bir hücreye de arkadaşlar ne deniyor? Blastomer deniyor. Mesela bu arkadaşlar ikili ikili blastomer oluyor. Mesela bu da ne oluyor? Dörtlü blastomer oluyor. Daha sonra burada bir onlarca hücreden oluşmuş bir dut şeklinde bir yapı oluşuyor. Buna ne deniyor arkadaşlar? Buna morulla deniyor. Bak morullanın Türkçe karşılığı dut. Gerçekten değil mi? Duta benziyor. Yani böyle hücre yığınından oluşmuş bir top şeklinde bir yığın. Tamam mı? Daha sonra bu blastula'nın içindeki hücreler dışa doğru göç ediyor ve içi boş, içi sıvı dolu top şeklinde bir yapı oluşuyor. Bunun ismi arkadaşlar blastomer. Tamam mı? Bunun ismi neymiş? Blastomer. Tamam mı? Bu da blastomer. İçinde de sıvı var. Bu sıvının ismi de blastosöl sıvısı, değil mi? Sıvı var içerisinde bak. Bu küre şeklindeydi. İçerideki hücreler dışa doğru göç etti ve içi boş sıvı dolu top şeklinde bir yapı oluştu. Onun ismi blastomer. Tamam mı? Veya blastula. Blastula da deniyor buna. Deniyor. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar işte bu ilk evre bak. Bu ilk evre ne evresiymiş? Segmentasyon evresi. Demek ki segmentasyon evresi neyden başlıyor gördüğünüz gibi? Zigottan başlıyor ve neyden bitiyor? Morulla ve daha sonra blastula oluşmasıyla bitiyor mu? Bitiyor. Ve segmentasyon evresi arkadaşlar burada hücreler hızlı bölünüyor. Hızlı mitoz geçiriyor. Hızlı mitoz geçirdiği için zigot büyümeden bölünüyor. Bakın dikkat edin. Zigotun hacmi ile buradaki morulanın hacmi hemen hemen aynı mı? Aynı. Bak burada bir hücre var. Burada atıyorum 500 hücre var, değil mi? Veya burada 100 hücre var. Bak bir hücrenin büyüklüğü 100 hücrenin büyüklüğüne aynı. Yani hücreler bölünmüş ama giderek bakın ne yapmış? Giderek küçülmüşler. Bak büyük hücre küçüldü, biraz daha küçüldü, daha küçüldü. Değil mi?
Ve burada hücreler ne yapıyor? Büyümeden bölünüyor. Şimdi şey hatırlarsanız hücre bölünmelerini, mitoz ve mayozu. Şimdi hücre bölünmesinde interfaz evresi vardı. Yani G1, S, G2'den oluşan interfaz evresi var. Bir de mitotik evre vardı. Demek ki burada arkadaşlar hücre büyümüyor. Yani G1 ve G2 evreleri olmuyor. Hemen DNA'sını eşliyor, bölünüyor. DNA'sını eşliyor, bölünüyor. Hızlı bölünüyor. O yüzden burada büyümeden bölünüyor. Bir de bu arkadaşlar bu segmentasyon evresi nerede oluyor? Fallopi tüpünde oluyor. Hatırlayın diş üreme sistemini. Diş üreme yapısında ne vardı böyle? Rahim vardı değil mi? Böyle fallopi tüpü vardı. Böyle neler vardı? İşte şu çizeyim şurayı istiyorsanız ben hızlı bir şekilde. Evet. Şöyle, diş üreme sistemi bu şekildeydi ya bakın. Burası neresiydi arkadaşlar? Burası yumurtalık değil mi? Ovaryum yani burası. Burası. Ovaryum burası neresiydi? Burası fallopi tüpü yani döllenme kanalı. Burası neresiydi? Burası da rahim. Yani neresiydi orası da? Uterustu. Demek ki bu segmentasyon evresi arkadaşlar şurada gerçekleşiyor. Bakın şu döllenme nerede oluyordu? Fallopi tüpünde. Demek ki embriyonik gelişiminin ilk evresi, ilk 5-6 günlük kısım nerede gerçekleşiyormuş bu segmentasyon evresi? Fallopi tüpünde gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor. Ve segmentasyon evresinde gördüğünüz gibi sadece ne oldu? Bölünme oldu. Yani sadece ne oldu bakın? Mitozlar ne oldu? Gerçekleşmiş oldu. Şimdi arkadaşlar segmentasyon evresinden sonra artık ne oldu? Blastula oluştu. Bu blastula artık nereye tutunuyor? Endometrium'a tutunuyor. Bakın burası neresiydi? Rahim. Bunun ismi neymiş? Bunun ismi blastula. Demek ki rahime tutunan, değil mi? Endometrium'a tutunan yapının ismi neymiş? Blastula değil mi? Bu ne yapıyormuş? Rahime, yani rahim artık neye dönüşmüştü? Endometrium'a ne yapıyor? Tutunuyor. Endometrium'a kadar, morula evresine kadar neredeydi? Şeydeydi, değil mi? Fallopi tüpündeydi. Artık blastula oluştuktan sonra o blastomer denen yapı geldi. Nereye tutundu? Endometrium, yani rahime ne yaptı? Tutundu. Artık bundan sonra rahime tutunmuş ve rahimde ne yapıyor? Besleniyor. Tamam mı? Ve artık ne evresi başladı gördüğünüz gibi? Gastrulasyon evresi ne yaptı? Başladı. Bakın gastrulasyon evresinde mitozlar devam ediyor mu? Ediyor. Bir yandan da hücre farklılaşmaları başladı mı? Başladı. Hücre göçleri başladı mı? Başladı. Ve embriyo artık nerede? Rahim duvarında, yani endometriumdan ne yapıyor şu anda? Besleniyor mu? Besleniyor. Tamam mı? Bakın burada arkadaşlar şu alttaki hücreler içe doğru göç ediyor. Bak gördünüz mü? Alttaki hücreler içe doğru ne yaptı? Göç etti. Ve böyle ne oldu? İçimizde bir ilkel bir boşluk oluştu. Bak içimiz önce böyle bir top şeklinde bir yapıydık. Sonra alttaki hücreler içe doğru göç etmeye başladı. Bak hücre göçleri başladı. Ve içimizde bir boşluk oluştu. Bu arkadaşlar ilkel İlkel sindirim boşluğu oluyor. Boşluğu oluyor. Yani veya diğer bunun ismi gastrula boşluğu. Gastrula boşluğu oluştu içimizde? Oluştu. Daha sonra bu gastrulasyon evresinin sonunda arkadaşlar embriyonik tabakalar oluşuyor. Yani en dışta bakın gördüğünüz gibi ektoderm denen bir tabaka oluşuyor. Tabaka oluşuyor. Sonra ortamızda ne oluyor? Mezoderm tabakası oluşuyor. En iç kısımda ise gördüğünüz gibi endoderm tabakası oluşuyor mu? Oluşuyor. Arkadaşlar daha sonra bu tabakalardan ne gelişecek? Dokular gelişecek, değil mi? Organlar gelişecek ve ne gelişecek tabii ki? Sistemler ne yapacak? Gelişecek. Demek ki bu gördüğümüz buradaki ektoderm dış tabaka, mezoderm orta tabaka, endoderm iç tabaka. Vücudumuz 3 tane tabakadan oluşuyormuş ve bu tabakalar daha sonra dokulara, organlara ve sistemlere ne yapacak? Dönüşecek. Tamam mı? Yani bu gastrulasyon evresinde mitoz var mı? Var. Farklılaşma artık başlıyor mu? Başlıyor. Çünkü buradaki hücreler artık ne hücre konumunda? Buradaki hücre artık kök hücre konumunda. Bu kök hücreler oluşuyor ve kök hücreler artık ne yapıyor? Çeşitli dokuları, organları ne yapıyor? Farklılaşmaya başlıyor. Yani burada bakın göç olduğum içe doğru oldu. Değil mi? Ortaya doğru göç oldu mu? Oldu. Yani hücre göçleri var. Farklılaşma var. Mitoz bölünme var. Embriyonik tabakalar ve bu tabakalardan gelişmesiyle organlar, dokular, sistemler artık oluşmaya başlıyor mu? Başlıyor. Tamam mı? Bu organ oluşumuna arkadaşlar ne deniyor? Organ oluşumuna da organogenez ne yapıyor? Deniyor. Arkadaşlar geldik. Embriyonik evre bitti mi? Bitti. Artık 8. haftadan sonra o canlıya biz ne diyoruz arkadaşlar? O canlıya biz ne diyoruz? Ona biz fetüs diyoruz. Bak 8. haftadan sonra yani 8. haftaya kadar şu yapıları biz hep ne diyorduk? Embriyo diyorduk. Artık 8. haftadan sonra bu yapıların ismi ne oldu arkadaşlarım? Ne oldu? Fetüs oldu. Bu ne zaman bebek olacak? Eğer doğum olur. Doğumdan sonra artık bu dünyaya gelen canlının ismi bebek oluyor. Ama anne karnında 8 ile 38. hafta arasındaki bu canlıya biz ne diyoruz? Fetüs diyoruz. Bu evreye de fetal evre ne deniyor? Deniyor mu? Deniyor. Şimdi arkadaşlar hatırlayın. Bunu bahsetmiştik. Bu embriyonik dönemde bu embriyo nereden besleniyordu? Endometriumdan ne yapıyor? Besleniyor. Ama fetal evrede artık ne oluşuyor arkadaşlarım? Artık plasenta oluşuyor ve bu fetüs nereden başlıyor? Plasentadan besleniyor, değil mi? Burada da fetüs artık neden besleniyormuş? Plasentadan beslenir. Plasentadan beslenmesi için artık göbek kordonu oluşmuş mu? Evet, göbek kordonu ne yapmış? Oluşmuş durumda. Tamam mı arkadaşlarım?
Evet. Ne olacak şimdi bu fetal evrede? Arkadaşlar fetal evrede 8. haftayla 38. hafta arası sürüyor. Artık plasentadan oluşmuş ve artık plasenta oluşmuş ve artık buradaki yapı neden besleniyordu? Plasentadan ne yapıyor? Besleniyor mu? Besleniyor. Göbek kordonu oluşmuş. Bu evredeki canlıya fetüs deniyor. Organların gelişmesi devam ediyor ve bu evrede bakın fetal evrede mitozlar devam ediyor. Hücre göçleri devam ediyor. Farklılaşma devam ediyor. Bir de artık bir de ne başlıyor? Hücre bölümleri, apoptosisler başlıyor. Bu hücre ölümleri de arkadaşlar neyi sağlıyor? İşte şu parmak aralarının falan açılmasını ne yapıyor? Sağlıyor veya göz açıklarının oluşmasını sağlıyor. Bu hücre ölümleri de işte parmakların oluşması, işte gözün açılması. Yani arkadaşlar bir bebek oluşurken mitoz olacak zaten. Hücre göçleri oluyor. Farklılaşma zaten olacak. Bir de ne oluşuyormuş? Hücre ölümleri de ne yapıyormuş? Gerçekleşiyormuş. Bunlar da parmakların oluşması veya gözün açılmasını sağlıyor. Artık 8. hafta veya 40. haftada ne oluyor? Bu fetüs ne oluyor? Doğuyor ve artık ona biz ne diyoruz? Bebek diyoruz. Şimdi gençler embriyonik gelişim bu şekilde. Bir de arkadaşlar şu şey karışıyor. Ondan da bahsedeyim ben de bu şu plasenta nerede oluşuyor? Ondan da şuraya ufacık bahsedeyim. Bakın şimdi şöyle arkadaşlar şurada bir bebek olsun ama bak burada bir bebek var. Şöyle göstereyim. Burada bir bebeğimiz olsun şöyle. Hemen hızlı bir şekilde çizelim. Burada bir bebek var diyelim ki böyle. Bu bebekten arkadaşlar buradan bir göbek kordonu çıkıyor mu? Çıkıyor bak. Bu ne olsun? Bu göbek kordonu. Bu göbek kordonu. Bu göbek kordonu hani ya, şey vardı ya. Burası neresi? Burası arkadaşlar. Burası rahim duvarı değil mi? Rahim duvarı. Ve rahim duvarında ne vardı? Endometrium vardı. Endometriumda bol miktarda kılcal damar vardı. Bak şimdi. Bebeğin kılcal damarlarıyla annenin bu rahimindeki veya burası neresiydi? Endometriumundaki bu kılcal damarlar ne yapıyor? Böyle bir yumak yapıyor. İşte bu yumağı arkadaşlar biz ne diyoruz? Plasenta diyoruz. Yani plasenta arkadaşlar, plasenta bu endometriumun değil mi? Bebeğin göbek bağından gelen kılcal damarlarla böyle bir yumak yapmış hali. Ve arkadaşlar bebeğin kordonu, bebek kordonu, bu göbek bağı bebeğe ait. Dolayısıyla buradaki atar damarda bebekten anneye gelen nasıl kan var? Kirli kan var. Göbek kordonundaki bebeğe ait toplar damarda ise temizlenmiş yani oksijenli kan var. Demek ki göbek kordonundaki atar damar ve toplar damar akciğer atarı ve akciğer topları gibi. Bu göbek kordonu kime ait bir yapıymış? Bebeğe ait bir yapıymış. Atar damarında anneye attığı kirli kan var.
Göbek toplarında ise anneden aldığı ne var? Oksijenli yani temiz kan var. Göbek kordonu bebeğin. Göbek kordonunun kılcallarıyla annenin rahminin duvarında bulunan endometriumdaki yapıda endometriumda bulunan kılcal damarlardan oluşan bu yapıya da biz ne diyoruz? Plasenta diyoruz. Tamam, bunu da burada söylemiş olduk. Şimdi arkadaşlar insanda embriyonik gelişimde bitirmiş olduk. Artık bol bol soru çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bu kadar.